Evet arkadaşlar. Bir saniye. Bugün P K X D'ye gelen yeni yılbaşı güncellemesini inceleyeceğiz. Bana bu arada premium etkinlik bile çıktı. Şu kutudan bir saniye. Şu kutudan. Onu size gösteremedim ama neyse. İlk başta nereden başlayalım? Biz size Noel Baba'nın bir kayıp rengini göstermeden önce yerine bir şunlara bakalım Gossip Girl'a, Noel Baba'ya. O o o mutlu yıllar P K X D vatandaşları. Bu bölge için hazırladığın hediyeler Glitch adında biri tarafından çalındı. Onları geri gel almama yardım ede edebilir misin? Büyük ihtimal bu Glitch yine bunun hediyelerini çaldı. Soygun gerçek gerçekleştiğinde Rengeğim de korktu ve kaçtı, onu arayabilir misin? Ben Rengeğini buldum. Bir de onu bulduğunuzda size şöyle bir çıkartma veriyor. Nerede o? Şurada olması lazım. Şu Rudolph. Noel Baba'nın kayıp rengini buldum. Gossip Girl'a bakmadık biz. Aa, tavuk. Da. Göremezsiniz diye çekiyorum şimdi. Göstereyim. Bakın. Tavuk. Neyse bir Gossip Girl'la konuşalım. Tavuğun adı Clotilde'ymiş. Tavuk Clotilde. Uzun bunca zamandır bizi uyarmaya çalışıyormuş. Pek sev seviyormuş Deko. Ay pardon. Dedektifliği seviyormuş demek istedim. Tıpkı benim gibi. Onlar da olduğunu bulmaya çalışıyorum ben de. Tüm bunların arkasında kurdun olduğunu düşünmeden edemiyorum. Benim de onu bulmama yardım et. Ben yerini şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu değil. Şunu çıkaracağım. Bu ne yapıyor? Bende de var aynısı. Neyse şimdi bir şunu hemen alalım.
Şurada. Evet burada. Glitch. Yine.
Her şey planladığı gibi gidiyor ha. Yaramaz küçük kurdumun yardımıyla Noel Baba'nın tüm hediyelerini çalacağım. Böylelikle herkesin yılbaşını zehir edeceğim. Artık kimse de yılbaşı atmosferine kavuşamayacak.
Kavuşur arkadaşlar.
Ana tavuk! Clotilde!
Bilimci.
Glitch yeni eşkıyası olan kurdu beni mağaradan kaçırması için gönderdim. Bunu şeytani planı
uygulamaya koyarken herkesin dikkatini başka yöne çekmek için yaptı. Lütfen çalınan hediyeleri ve çalınan hediyeleri geri almamıza yardım et ve Flicker'ın P K X'de bıraktığı robota dikkat et. Tavuk.
Ay yazık. Konuşamıyor da gıt gıt gıdak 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 diyor. Gıt gıdak diyor. Ay yazık. Flicker. Evet, o bendim. Freezing Fun robotu ben aktifleştirdim. E,
Evet, Glitch hediye çalabilmem için robota eklememe yardım ettim. Fakat görünüşünü değiştiren bendim. Beğendin mi? He. Arkadaşlar ben görünüşüne bakmadım. Bakayım be. Görünüşü güzel arkadaşlar Freezing Fun robotun. Flicker gerçekten hayatında ilk kez bir işi başarmış yani. İlk kez bir işi iyi yapmış yani Flicker. Şu robota bak. Ama arkasında bir, bir tuş var. O neden acaba onu mu işaret ediyor Flicker bilmiyorum. Şu tuş. Göstereyim. Şu tuş. Uçalım birazcık bari. Neyse şimdi birazcık mağazaya falan bakalım yani konuşacak başka kimse kalmadı. Jenny'i zaten biliyorsunuzdur herhalde. Bam bam falan diyor. İlk başta bir şunu bir oynayalım. <laughs> Ben de özelliğimi aktifleştireceğim. <laughs> Olmadı. Direkt şu kışa gideceğim ben. Kışı çok seviyorum.
Ahenk. Ama ben yılbaşı yapacağım. Popüler erkek kardeş. <coughs> Yüz ifadeleri nerede ha? Yok, yüz ifadeleri değil. Renk. Hı, şurada. Yo, bana ten rengi lazım. Heh, hemen şuradan bir seçeyim şunu. <coughs> Böyle. Güzel mi? Bence güzel. O zaman yok. Ten rengini yapmamış. Ondan bir. Ya herkes sıfır vereceğiz. Puan vermeyeceğiz. Biz kazanalım abi sana. Kimseye puan vermeyelim ki biz kazanalım. Bu ne? Güzel. Sıra bende hadi. Bu benimkini çalmış. Çalmış benimkini resmen. Ayakkabıyı da benimkinden çalmış.
Arkadaşlar şu Shy Opossum adlı bu kişi benimkini çalmış ha. Popüler erkek kardeş. Bende de popüler erkek. Bu ne ya? Çok kötü şu. Ne yapmış böyle? Ekran görüntüsü alıyorum. Çok güzel ya. Şapka falan. Alacağım bir dahakinde elmas biriktirip. Neyse şimdi bir P K X D şampiyonları oynayalım.
Ben bir kere.
Full kazandım ya. Kolaydı bir tanesi ya. Hadi bakalım inşallah kazanırız. Arkanı kontrol. Son bir kalbi kazanmıştım orada. Bu, bu, lütfen bu. Şu pizzacının hiç olmasın lütfen bu.
Pazar. Bütün hazırlık.
Kolay kolay.
O bir kere gitti.
Ya. Öleceğim ya. Öldüm gitti. Yine gülüyor bu Flickr mıdır Ya pis. Flicker. Neyse ben bu sefer birinci olacağım hadi. <laughs> Ben de böyle. <laughs> Ben de böyle girerim, girerim pardon. Bakalım ya. Oldu. Oldu. Ben de böyle girerim. Girerim bakalım glitch. Hadi bakalım buna da karşı çık. Glitch pisliği. Hadi bakalım bir karşı çıksın buna da. Ana. Bebek işte. Ya özelliğim gitmiş. Oy. Ama buradan geliyor. Aa, öldüm. Ben bu oyundan nefret ediyorum. Pizza. Gülüyor bir de benim gibi. Yiyelim bakalım bir. Şansa durdum, durdum, durdum. Hadi, hadi, hadi. Hayır. Ya ama neden? Gideceğim ben bu oyuna. Lanet olsun. Puh. Puh. Lanet olsun ya. Şu olsun lütfen, Allah'ını seviyorsanız, Allah'ını seviyorsanız diye. Bu olsun admin, Allah'ını seviyorsan ya.
Bu ne ya? Maksimum. Maksimum. Nane. Nane. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şuraya nasıl atlanır size onu göstereceğim. İlk başta şuradan gelip böyle atlayacaksınız da oraya da geçecek. Bu kısımdan gelsem bir tane daha geçeceğiz oraya. Ben de şu an video oyunu yapıyorum zaten maksimum. Neyse hadi. Geri gittim. Ay, düştük. Bu glitch'ten nefret ediyorum. Glitchlenmiş. Ay, son kalbim kaldı. Ya ama neden? Ay, geçtim. Lanet olsun. Lanet. Oynamıyorum ben bu oyunu. Şuna bak. Şuna bak ya. Sadece on bin kere bunu. Yine mi bu ya? Şu yere atlayacağım ama ben. Atlamadan bana keyif meyif yok. Hayır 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 hayır. Hah. Allah'ını seviyorsan ne ya? İşte. Neden yok? Ya ne pizza güç ya. Bir de gelip benim karakterimle oynuyor. Pizzaya benim gözlüğü takmış. Ben yiyeyim. <coughs> Şuraya şuraya geleceğim. on altı, on beş, on dört, on üç. On şuraya geleceğim.
Ah bitti. Oh be, ilk kez tamam diyorum. Şu pizza kuymudur. Pizza kuymudur. Pizza miga kuymudur. Ya inşallah ben kazanırım. Ben haberim mi yok, dedikoduyum. Gossip Girl'ı severim. Bu canım benim Gossip Girl'ım. Gossip Girl kazanır. Be. Dedikodu tanımız. Biz hiç endişelenmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü bakın. Birazcık şuna bakın ya. <laughs> Biz kazandık. <laughs> Yay! Kıskananlar çatsın. <laughs> Çok güzeldi. Neyse şimdi bir neye bakalım? Freezing for Fun robotuna değil de size kayıp rengini göstereceğim ben bugün. Sıra kayıp renginde. O sırada Noel Baba. Lütfen benim kayıp rengimi bulun. Eyvallah, buldunuz rengimi. Bu arada arkadaşlar ben rengini bulduğum için gözükmüyor ama benim gittiğim yerlere siz bakın. Bir rengeyi olacak, onunla konuşa basın. Sonra orada size ünlem gösteriyor, sonra başarı açılıyor. Bir kere oynayalım bakalım. Chat açtı.
Haksızlığa bak yaptım. Bakın yani. Şimdi bitiriyorum. otuz T L mi ya? Sınır, sınıra ulaşmışım. Tamam. Neyse şimdi size kayıp rengini gösterecektim burada. Şimdi size kayıp rengini gösteriyorum hazırsanız. Bir şu olsun ha. Ya bir şuna gidelim ilk başta. Oradan direkt oraya gidiyoruz ya. Size göstereyim direkt rengini. Renkli geyiğimizi. İlk başta bir şuraya gelin bakalım. Buraya geldiniz değil mi? Şimdi buradan aha şuraya atladık. Uy. Oradan da tam şu aşağıya. Aha bak ben de bit yaptım ama şuradaymış rengeyi. Bakın size böyle yapıyor. Bu arada Yevalı ben bunun resmini çekeceğim. Çok tatlı. <laughs> Kalp atılır. Çok tatlı bu rengeyi. Keşke kay kaybolmasaymış ya. Yazıktır hayvana. Şunu da bir oynayalım. Bu ne, bu ne ya? Çıktım. Abart bu ne ya? İstemiyorum geliyor sürekli. Benim kendi arabam var sağ ol. Şu ilk başta dolmasını bekliyorum. Hadi bakalım benden günah gitti.
Hadi hadi hadi. yüz doksan iki ya iki yüz otuz yedi. En yüksek. Bakalım. Tekrar yapacağım ben. Uy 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 maşallah. <laughs> Maşallah.
En güzel benimki.
Ben bu bu zamanı çekeceğim ya. Çok güzel. Bana ne oldu? Acaba bana ne oldu? Neyse şimdi bu oyundan da bir çıkalım.
Nasıl çıkıyorduk ha şuradan?
Bu sefer son olarak mağazaya bakacağız. Bir de şu bir oyun oynayacağız Crazy Run'ın. Bir şey gelmiş mi değişik. Mağazada bu kutu var gösterdiğim gibi size. Şu premium etkinlik bileti falan çıkıyor. Yılbaşı devası var paket. Bir de burada şeyler var. Para, paralı zırh var şu zırhtan. Etkinlik kutusunun üstündeki. Karlı eğlence var. Ben şunu, şunu çok sevdim.
Kar meleği.
Kurabiye evi kurabiye ile alınıyor.
Bir de para. Yılbaşı mobilyaları.
Yılbaşı mobilyaları, devasa paket, yemek masası falan var.
Ben yemek masasını aldım. İki tane de sandalye aldım.
<clears throat> Bunlar zaten biliyoruz. Buz Krallığı gelmiş. Şunun gagasına bakın. Fırlatçılar gelmiş. Bunlar zaten P K X'de eklenmiştir. Bunları biliyoruzdur. Geçelim. Bunlar bitiyormuş Cadılar Bayramı'ndakiler. Neyse. Bunlar da biliyoruz. Biliyoruz. Tavşan deli evi gelmiş. Yetenekli tavşanlar. Sana özel teklifimiz var falan gelmiş. Popüler erkek kardeş. Kardeş. Neyse, mağaza büyük ihtimal bitmiştir şu an. Petler. Ya bunlar pete mi geldik benim kankalar ya? Ayıcıklar indirimler değil, neyse. Mavi kirpi gelmiş. Bunun parlağını çıkarmasını getireceğim size video olarak. Noel pet kutu var. Bende var zaten. Tatlı pet yuvası. Uçan kaykay koleksiyonu. Ve standart kısak. Bir de kış kutusu gelmiş. Yılbaşı kutusu bir de. Yarın şunu full açacağım ve acaba şu sürpriz kutudan ne çıkacak? Birlikte göreceğiz. Neyse o zaman benim videom bu kadardı. O zaman bay bay.